Herkese selamlar dostlarım. Bugün yeni bir uygulamaya bakacağız. Primal adında bir uygulama var arkadaşlar. dao maker ve step app ekibi beraber geliştirdiği, oluşturduğu bir program, bir proje, bir coin. Aynı zamanda şu an bu projeye biz kayıt olursak hiçbir şey yapmadan günlük yedi hit airdrop alıyoruz ve bu airdrop'tan, bu hitlerden de ileride faydalanacağız. Bugün hem bu uygulamaya bakacağız birlikte hem de bu yedi tane hit token'ı nasıl kazanacağız ona bakacağız. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Dostlarım ben Monte Kripto Kontu, YouTube'da sizler için finans ve kripto paralarla ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bugün arkadaşlar neyi konuşuyoruz? Bugün Primal'i konuşuyoruz. Yani tam olarak nasıl okunduğunu ben de bilmiyorum ama muhtemelen Primal şeklinde okunuyordur. Tek L'li çünkü. İkili olsaydı mol olurdu. Arkadaşlar bu bir move to earn, bir fitness projesi. Şöyle sık sorulan soruları açtığım zaman genelde ben projeleri bu şekilde incelerim. Kullanıcıları egzersiz yaptıkları için ödüllendiren, hayranları ünlü sporcularla buluşturan ve her seviyeden sporcuyu yolculuklarında destekleyen bir move to earn fitness uygulamasıdır diyor. Yani sadece yürü kazan değil, birçok arkadaşlar bunun içinde birçok spor var. Hayranlarla ünlüleri buluşturuyor ve fitness yaparken de bir token kazandığınız, bir ekonomisi olan bir proje. Biliyorsunuz StepN'le başladı bu Move to Earn akımı. Sonra Step App çıktı. Şu an bakın yukarıda da görüyorsunuz. Step App ve dao maker ekibi bir proje çıkartıyor. İşte bu projedeyiz şu an beraber. Ve çıkartırken de bir airdrop yapıyorlar. Hit kazanacağız birlikte. Uygulamadan nasıl kazanacağımıza da bakacağız. Arkadaşlar şuradan token ekonomisine bakalım. İki tane token kullanıyorlar. Bunlardan biri arkadaşlar Primal, diğeri Energy. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey genelde bu tarz sistemlerde bir yönetişim token'ı olur. Bir de oyun içi ya da işte ödül jeton denilen e, oyun içi kullanılan tokenlar olur. Yönetişim token'da arkadaşlar ne yaptıklarımız burada gözüküyor. Birçok etkinliği Primal ile ödeyeceğiz. Uygulama içi sporcularla ve markalarla fiziksel ve dijital ürünleri satın almak için kullanılacak. N F T'ler için kullanılacak vesaire. Burada detaylar var. Enerji token'da arkadaşlar egzersiz yaptığımızda ödüllendiriliyoruz. Primal N F T yorgunluğunu iyileştirmek için yakılıyor ve çeşitli uygulamalar içinde yine kullanılıyor. Burada arkadaşlar uygulamanın ekonomi modelini anlatıyor. Uygulamanın ekonomi modeli hepsinden daha önemli. Burada nasıl bir ekonomi izlediklerini anlamak lazım. Yani bu bir saadet zinciri mi yoksa gerçekten kullanıcılarını kazandırmayı hedefleyen bir proje mi?
Gerçekten kullanıcıları kazandırmayı düşünüyorsa bile bu ekonomik sistemle ilerleyebilecek mi? Bunlara bakmak lazım. Bunlara baktık, inceledik. Ama dediğim gibi Move to Earn'ler arkadaşlar bir deney aşamasında. Yani bununla ilgili bazıları şey diyor direkt saadet zinciridir, çöp. Ben bunu doğru bulmuyorum. Çünkü gerçekten dünyada şu an birçok insan, benim çevremdeki birçok insan da arkadaşlar yağ yakmaya çalışıyor, kilo vermeye çalışıyor. Böyle bir düzenin olduğu bir yerde bence bir ekonomik gelir modeli oluşturulabilir. O yüzden incelemekte bir zarar görmüyorum arkadaşlar. Tabii ki bu tarz sistemlere yatırdığımız her para çok riskli paradır. Borç parayla, arkadaştan alınan parayla, süreli paralarla buraya yatırılmaz. Buraya hangi parayla yatırım yapılabilir? Gerçekten de riske atabileceğiniz bir parayla yatırım yapılabilir. Başka türlü yatırım yapılamaz. Bunu da her zaman söylüyoruz. Dostlarım şu an izlediğiniz video ödüllü bir video. Videoyu beğenen, yorum bırakan, kanala abone olan bir kişi bizden dört yüz T L kazanıyor. Kazananı da bir sonraki videoda açıklıyoruz. Bir önceki videonun kazananını da şu an ekranda görüyorsunuz. Arkadaşlar burada token dağılımı var. yüzde onu yaklaşık olarak private satış, yüzde on beşi team'de, yüzde on sekizi arkadaşlar public satışta, yüzde yirmi beşi ekosisteme ayrılmış, yüzde on beşi likit ve stake ödüllerine ayrılmış, yüzde altı partnerlere, yüzde yedisi geliştirme takımına, marketinge de yüzde üç ayrılmış. Çok düşük bir yani oranda marketinge ayrılmış ama genelde arkadaşlar yani şu kaliteli bir proje olduğunu gösterir şu token dağılımı. I D O fiyatı, Initial D E X Offering fiyatı sıfır nokta sıfır sıfır on altı dolar. Değerleme sekiz milyon dolar. Jeton temini de arkadaşlar beş milyar adet gözüküyor. İlk piyasa değerine de beklentili dört yüz seksen dört bin dolar. Şimdi bu dao Maker'da bu arada ön satış oluyor. S H O olarak da yani public'ten de halk satışından da katılabiliyorsunuz şu an buna. Gelin bir de uygulamaya bakalım beraber. Arkadaşlar biz hem duyuru sayfamızda hem de izlediğiniz videonun açıklama kısmında bu uygulamanın indirme linkini bırakıyoruz. Uygulamanın indirme linkini tıkladığınız zaman oradan indirebilirsiniz. Karşınıza arkadaşlar gördüğünüz gibi bir referral kod çıkıyor. Burada arkadaşlar bizim referral kodumuzu girebilirsiniz. Öncelikle mail adresinizi giriyorsunuz. Mail adresinize bir onay kodu geliyor. Bunu giriyorsunuz. Sonra referans kodu geliyor. Onu giriyorsunuz. Sonra da karşınızda böyle bir ekran açılıyor. Bakın arkadaşlar App Store'da Get Primal şeklinde gözüküyor. Aşağı indiğimiz zaman da detaylar var. Uygulama şu an arkadaşlar sağlık ve fitness'ta doksan birinci sıradaymış. Daha yeni gelen bir uygulama. O yüzden de zamanla kullanıcı yorumları artacağını düşünüyorum. Arkadaşlar uygulamayı kurup indirdiğiniz zaman, şu işlemleri yaptığınız zaman bile günlük dört adet hit kazanıyorsunuz. Bunun dışında sağ tarafta Add Wallet diyor. Buna tıkladığınız zaman Step Network'ünde bir MetaMask cüzdanınızı ekleyebileceğinizi düşünüyorum. MetaMask cüzdanınızı buraya ekleyip kaydettiğiniz zaman artı üç adet daha hit kazanıyorsunuz ve günlük olarak yedi tane hit kazanıyorsunuz. Sol tarafta referans var. Buraya tıkladığınız zaman arkadaşlarınızı davet ettiğiniz zaman da artı sekiz hit kazanıyorsunuz. Şimdi şu training kısmını açıyorum sol alt tarafta.
Bakın burada yürüme, koşma, hiking, motocross, yoga, dans, pilates gibi, boks gibi, yüzme gibi birçok etkinliği görüyorsunuz. Birçok etkinliğin olduğunu görüyorsunuz. Bu da hani bu akımda biraz daha farklılık olduğunu gösteriyor. Ne gibi farklılık? İşte normalde sadece yürüme ve koşmada oluyordu. Bunda daha farklı spor dalları da gelmiş oldu. Peki bu kazandığımız hitler ne işe yarıyor? Daha sonra arkadaşlar ödül puanına dönüşüyor ve bunu uygulama içinde kullanabileceğiz. Şurada fan tokenlar gözüküyor. Burada işte ünlü sporcular vesaire gözükecek. Sağ altta da profil kısmı ve burada da arkadaşlar Primal'in ana sayfası. Aşağı indiğimiz zaman profiliniz gözüküyor. Uygulama kullanımı bu şekilde dostlarım. Bu benim Twitter hesabım. Beni buradan takip edebilirsiniz. Bizim Telegram duyuru kanalımız var. Mesela Binance ile yirmi üç dolar ödül kazanabileceğiniz bir etkinliği paylaştık. Birçok etkinliği burada paylaşıyoruz. Muhakkak buraya gelin. Bu arkadaşlar bizim YouTube kanalımız. Aklınıza takılan sorular olursa yorum olarak sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.